Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yeniden. Öncelikle yasal uyarıyı gösterelim ve videomuza başlayalım. Bildiğiniz üzere S P K iki halka arza birden onay vermişti. Bunlardan biri Lila Kağıt, öbürü de bildiğiniz üzere Koton Mağazacılık A Ş idi. Bugün ilk olarak anlatacağımız firma Lila Kağıt Sanayi. Lila Kağıt Sanayi'yi sizin e, önünüzde izah edeceğiz, anlatacağız. Hemen başlıyoruz klasik bir şekilde. Talep toplama bilgilerinden başlayalım. Evet, Lila Kağıt A Ş. Dağıtım şekli sabit fiyat, bireysele eşit dağıtım. Talep tarihi otuz Nisan. Bildiğiniz üzere bir Mayıs'ta resmi tatil olduğu için bir Mayıs'ta borsa kapalı. otuz Nisan, iki Mayıs, üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihleri arasında bu halka arza başvurabilirsiniz. Ödeme şekli nakit veya teminat şeklinde. Halka arz fiyatı otuz yedi lira otuz dokuz kuruş. Dağıtılacak miktar yüz yirmi milyon lot. Fiyat istikrarı planlanmaktadır. Arz büyüklüğü ise dört milyar dört yüz seksen altı milyon sekiz yüz bin. Gerçekten büyük bir halka arz. Hani şimdi eski arzları düşünüyorum da işte Barma, Barem Ambalaj vesaire, işte biliyorsunuz Tezol vesaire yüz milyonluk ya elli milyonluk, yüz milyonluk, iki yüz milyonluk tahtalardan dört buçuk beş milyarlık tahtalara geldik. Gerçekten büyük halka arzlar bunlar ama talep olduğu sürece tabii ki revaçtalar. Katılıma uygunluğu uygun. <clears throat> İşlem kodu ise LİLAK. Tahsisat oranlarına gelecek olursak yurt içi bireysele yüzde yetmiş pay ayrılmış. Yani seksen dört milyon lot eşit bir şekilde yurt içi bireysel yatırımcıya dağıtılacak. Yurt içi kurumsala yüzde yirmi pay ayrılmış. Burada da yirmi dört milyon lot, e, yurt içi kurumsala dağıtılacak ve son olarak da yurt dışı kurumsal yüzde on da yurt dışı kurumsala ayrılmış. Burada da on iki milyon lot yurt dışı kurumsala dağıtım yapılacak. Toplam yüz yirmi milyon lot. Tabi burada diyelim ki yurt dışı kurumsaldan, e, talep gelmedi, yeterince talep gelmedi. Bu payları ya da yurt içi kurumsal da olabilir. Bu payları yurt içi bireysele veya yurt dışı kurumsala kaydırabilirler. Tabii ki bu şirketlerin kendi inisiyatifinde olan bir durum. Kaç lot düşer, ne kadar yatırayım? bir milyon kişi başvurursa seksen dört lot üç bin yüz kırk T L, bir milyon iki yüz bin kişiye yetmiş lot iki bin dokuz yüz yetmiş T L, bir buçuk milyon kişiye elli altı lot o da iki bin doksan üç T L, bir milyon sekiz yüz bin kişiye kırk altı lot bin yedi yüz on dokuz T L, iki milyon iki yüz bine otuz sekiz lot, iki milyon altı yüz bine otuz iki lot, iki milyon sekiz yüz bine otuz lot ve üç buçuk milyon kişiye yirmi dört lot. Şimdi böyle halka arzlar tabii katılıma da uygun olduğu için e, büyük talepler olabiliyor. O yüzden burada yani iki milyonun altında bir katılım beklemeyin şahsen. O yüzden, e, burada hani nedir? Garantici olmak isterseniz otuz sekiz lot talep girebilirsiniz. Yani iki milyon iki yüz bin kişi Yani bu halka arıza bin dört yüz yirmi lira, maksimum bin beş yüz T L yeter de artar diye düşünüyorum. Hangi banka ve kurumlar var? Pek çok kurum var. A bir, Anadolu, Deniz, Garanti, Global, Halk, I N G, Info. Hepsini hani saymıyorum bu sefer. Gördüğünüz Osmanlı, Tacı, bizim. Yani aslında klasik bankalar ve klasik aracı kurumların çoğu bu halka arıza katılım göstermekte. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz oluyor? Halka arz gelirlerinin yüzde otuzuyla Erzurum fabrikası yatırımı yapacak. yüzde on beşiyle Ergene fabrikası yatırımı, yüzde on beş ile yenilenebilir enerji yatırımı, yüzde otuzu ile işletme sermayesi ve yüzde on ile borç ödeme de kullanacakmış halka arz gelirlerini. Hukuksal sorunları öyle büyük önemli bir sorunu yok. Kredi, teminat, ipotek, çeşitli teminatlar, rehin ve ipotekler var. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da tabii ki bu büyüklükte bir tahta Yıldız Pazar'da işlem görür. Şirket kuruluş tarihi bin dokuz yüz seksen dört. Eski bir şirket. Şirket ne iş yapar? Kağıt ve temizlik ürünleri imalat, ithalat ve ihracatında bulunmaktadır. Şirketin avantajları marka bilinirliği, artan nüfus ve kağıda olan talep. Şirketin dezavantajlarına baktığımız zaman aşırı reka-, rekabet, aşırı rekabet gayet doğal çünkü, e, temizlik ve kağıt ürünlerinde onlarca firma var. Yani çok büyük bilindik firmalar olduğu gibi, e, orta ölçekte üretim yapan bunun gibi firmalar veya daha küçük, e, üretimlerde yapan bunun gibi firmalar da mevcut. Tabii artan faizler, düşen yatırım harcamaları ve artan maliyetler de şirketin dezavantajları olarak görülmektedir. Yani bu faiz ortamında yatırım yapmak, e, son derece güç elbette. Temettü politikası yok. Bilançoya bakalım. Bilanço çok önemli ipuçları veriyor bize gerçekten. Hakikaten de. E, iki bin yirmi bir yılında dönem varlıklara baktığımızda kasada sekiz yüz otuz bir milyon gibi muhteşem bir nakit görünüyor. iki bin yirmi ikide altı yüz yirmi yedi milyona düşmüş. iki bin yirmi üç yani bu son dönem cari dönemde ise son cari dönemde ise dokuz yüz doksan sekiz milyon, yani neredeyse bir milyar yakın kasada bir nakit olduğu görülüyor. Ticari alacaklar iki bin yirmi bir yılında bir nokta dört milyarmış. iki bin yirmi iki yılında üç milyara çıkmış. Muazzam bir, e, bilanço dönemi olmuş iki bin yirmi iki şirket için. E, iki milyara düşmüş. Sonra da ticari alacaklar yirmi üçte. Demek ki bunu bir milyarda tahsil etmiş. Stokları bir nokta üç milyardan iki milyara çıkmış iki bin yirmi ikide ve son dönemde bir nokta bir milyara, milyara inmiş. iki yüz yetmiş iki milyon peşin ödenmiş gideri var. Toplam dönem varlıklar üç nokta sekiz milyarmış iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi iki yılında muhteşem bir bilanço dönemi geçirmiş ve beş milyar dokuz yüz doksan beş milyon olmuş. Fakat son dönemde dönem varlıkları dört milyar altı yüz yedi milyona düşmüş. Yani son dönem, son sene gelen bilanço bir önceki muhteşem bilançoya göre çok düşük kalmış. Duran varlıklara baktığımızda tabii maddi duran varlıklar, yani bunlar fabrika, fabrika müştemilatı ve bununla alakalı, e, üretimde kullanılan araçlar aslında.
dört milyarlık bir toplam duran varlığı var. üç nokta dokuz milyara düşmüş, yine üç nokta dokuz milyar olarak kalmış. Yani toparlayacak olursak iki bin yirmi bir yılında yedi nokta sekiz milyar olan toplam varlıklar iki bin yirmi ikide dokuz nokta dokuz milyar, neredeyse on milyara dayanmış. Gerçekten son derece güçlü varlıklara sahip bir şirket. E, son sene ise sekiz buçuk milyara düşmüş. Kısa vadeli borçlara gelecek olursak, e, yedi yüz kırk milyon kısa vadeli, yedi yüz yirmi iki milyon banka, iki bin yirmi ikide iki milyar banka borcu varmış. Sonra bunu bir nokta üç milyara düşürmüş. E, burada toplam kısa vadeli borçlara baktığımız zaman iki nokta dokuz milyar, iki bin yirmi ikide üç nokta dokuz milyara çıkmış. Tabi bunları stok almak için, şunu bunu için değerlendirmiş olabilir. iki nokta yedi milyara düşürmüş bu borcu yine iki bin yirmi üçte. Uzun vadeli yükümlülükler ise bir nokta sekiz milyar gibi devasa bir uzun vadeli borcu varmış. Bunu dokuz yüz otuz milyona indirmiş yirmi ikide. yirmi üç yılında da altı yüz elli milyon. Yani istikrarlı bir şekilde firma, e, finansallarını düzeltmiş, borçlarını azaltmış diyebiliriz. Ödenmiş sermayesi yüz milyonmuş, beş yüz milyona çıkarmışlar. Şimdi tabii yeniden arttıracaklar. altı yüz yedi yüz milyon bir ödenmiş sermayesi olacak. Tabii ödenmiş sermayesi beş yüz milyon. Sermaye düzeltme farkları var iki milyar. Bunları çıkarıyoruz. Yeniden ölçümler, şunlar bunlar var. Bunlar da çıktıktan sonra, e, yedi yüz kırk beş milyon net dönem karı var iki bin yirmide. yirmi ikide dediğimiz gibi olağanüstü bir dönem geçirmiş. Ben biraz bunu pandemiye bağlıyorum. Muhtemelen pandemide bildiğiniz üzere temizlik ürünlerine şuna buna insanlar saldırmışlardı. Makarnaya şuna buna, yani temel tüketim maddelerine korkunç bir üç milyardan beş milyara çıkmış. Burada baktığımız zaman toplam öz kaynaklar yine beş milyar olarak kalmış. Zaten dönem karını birazdan göstereceğiz. Kaynakları da aynı. Evet, hasılat altı milyardan on iki milyara çıkmış. Dediğimiz gibi o pandemi döneminin patlaması bu. Sonra dokuz milyara düşmüş hasılatı. Ama yine de iki bin yirmi bire göre hasılatını üç milyarda, e, civarında arttırmış. Bu son derece olumlu. Brüt kar iki nokta iki milyardan dört nokta üç milyara çıkmış. Sonra iki nokta sekiz milyara çıkmış. Brüt kar yine iki bin yirmi bire göre kıyaslamak daha sağlıklı olur bence. altı yüz milyon artmış. Tabi burada pazarlama giderleri, genel, genel yönetim giderleri şunlar bunlar çıktıktan sonra bir nokta sekiz milyar esas faaliyet karı elde etmiş. iki bin yirmi birde bir nokta dört milyarmış bu. iki bin yirmi ikide tabii olağanüstü bir dönem bence. iki nokta dokuz milyar. Fa-, tabii burada finansman giderleri şunları bunları çıkardığın zaman vergi öncesi dört yüz milyon kar kalıyor. Ee, iki bin yirmi birde beş yüz yetmiş dört milyonmuş. Net dönem karı ise, e, kötü durumda. Maalesef kötü durumda. iki bin yirmi birde yedi yüz kırk beş milyon kar elde eden şirket iki bin yirmi ikide iki milyar, iki bin yirmi üçte sadece iki yüz yirmi dört milyon. Yani kar açısından maalesef çok cılız kalmış şirket. E, bu kötü. Tabi bu da finansman giderleri falan da fazla ama yine de baktığımız zaman, e, burada büyük bir, e, kar erimesi görüyoruz. Yani iki bin yirmi birde yedi yüz kırk beş milyon elde eden şer-, kar elde eden şirket iki bin yirmi üç yılında iki yüz yirmi dört milyona düşmüş. Yani beş yüz milyonluk kar gitmiş burada. Yani bu açıdan, e, çok da olumlu, mükemmel bir bilanço yok son sene bilançosu.
Şimdi gelelim öz sermaye değerine. Çarpan analizine göre lila kağıdın öz sermaye değeri tabi dolar olarak hesaplamışlar. yedi yüz seksen üç milyon dolar, yöntemin ağırlığı yüzde altmış. İndirgenmiş nakit akışına göre dokuz yüz yetmiş üç milyon e, dolar değer biçmişler. Bunun da yüzde kırkını almışlar. Toplam sekiz yüz elli dokuz milyon değer biçmişler. Tabi burada sekiz yüz elli dokuz milyon doları e, yirmi, e, öz sermaye böldüğümüz zaman yirmi altı lira kağıdın çıkan sermayesi beş yüz milyon, bunu bölüyorsun ve elli üç lira kırk bir kuruş e, değer bulmuşlar. elli üç lira kırk bir kuruş, bu da yüzde otuz iskontolu denmiş. otuz yedi lira otuz dokuz kuruştan satışa sunulan şirket yüzde otuz olarak iskontolu olarak satışa hazır arkadaşlar. Son olarak da burada aslında marketlerde şurada burada karşımıza çıkan Sofia, Milo, Lila e, gibi, Sofia, Milo, Lila gibi işte sağda solda belki zincir marketlerde karşınıza çıkmıştır. Belki siz de almışsınızdır. Aslında bu markaların sahibi olan bir firma. Bu halka arza katılacak mıyız? Tabii ki katılacağız ama her zaman dediğim gibi ben e, küçük sermaye olup devasa karlar elde eden şirketleri daha çok beğeniyorum. Bu çok da küçük bir sermaye değil. Zaten şimdiden de tahta büyüklüğü dört buçuk milyar. Birkaç tavan gittikten sonra belki yedi sekiz milyar olacak. E, yolu açık olsun. Büyüyen bir şirket, yatırım yapan bir şirket. Yat-, e, paranın büyük çoğunluğu yatırıma ayırması tabii ki olumlu. E, yani yavaş yavaş bunlar da yoluna girecektir. E, yolu açık olsun. Kazançlarınız, tavanlarınız bere-, bol ve bereketli olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanallarımıza abone olmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.